Selam. Bu bir İzmir vlogu başlangıcıdır. Geçen sefer Alaçatı'dan sonra çekememiştim İzmir vlogunu. Bugün inşallah çekeceğim. Umut gerçekten bayağıdır İzmir'e <laughs> gitmek istiyor. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Bugüne kısmet oldu. Hem birkaç işimiz var, hem belki Serap ablanın düğünü için elbise bakacağım. Ve şaşırmayacaksınız ama en çok da değişik bir şeyler yemeye gidiyoruz sanırım. Çünkü bizim için İzmir'e gitmek demek, yemek yemek demek. Bu vlogta da benimle beraber olun ve İzmir'i beraber gezelim istedim. Umarım keyif alacağınız bir video olur. Evet, vloga hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
Yol yapacağım için evet.
Bir tek yol yapacağın için, yemek yiyeceğin için asla değil, değil mi?
Yok canım. Tamamen yok.
Aşkım, bu sefer yemek konusunda planlı gidiyoruz, tamam mı?
Efendim.
Her şeyden tadımlık yiyoruz. Sonra yemek istediklerimize midemizde yer kalmıyor.
Tamam. Sushico'ya gidiyoruz ama değil mi?
Sushico'ya gidiyoruz akşamüstü diye onu planladım. Şey zaten.
Sen ne yiyeceksin orada?
Pişmişlerden yiyeceğiz dedik ya bu sefer.
Ama ben pişmiş denemeyeceğim onu.
Sushico'ya akşamüstü gideriz. Şimdi Şakran'a uğrayalım. Şakran'da böreğimizi yiyelim. Ama birer tane tadımlık, tamam mı?
Ama ben bir tane yiyeceğim. Ben o...
Sonra yemin ederim yemek, yemek, yemek istediklerimize <laughs> midemize yer kalmıyor.
Yiyeyim.
Şimdi Sushico'yu da öyle bir yere koymamız gerekiyor ki doymamamız lazım. Çünkü İsveç köfte yiyeceğiz.
Sarımsaklı ekmek de yiyeceğiz mi?
Evet, o yüzden çok midemizde midemizi doldurmamamız gerek.
Tamam. O yüzden noodle yiyeceğim ben.
Sonra ben Alsancak'ta o bombadan da yemek istiyorum. Beyaz çikolatalı ve o şeyden de. Bildin değil mi? Geçen tadına baktığımız şey var.
He, tamam.
O yüzden bu planlamamızı iyi yapmamız lazım. Akıllıca kullanmamız lazım. Aklım, aklım iyi, iyice plan yapmamız gerekiyor, tamam mı? Her şeyden yiyeceğiz. Evet, şimdi İzmir'e geldik. Hatta Optimum'a geldik. Şimdi burada birazcık işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Sonrasında da Alsancak'a geçmeyi planlıyoruz. Evet, ilk işimizi hallettik. Hallediyoruz sayılır şu an.
Hiç sevmiyorum buraları gezmeyi.
Bize benziyor. Ya biz aldık.
Yeme planımız hiç uymadığı için ne Şakran'da börek yiyebildik ne de kahvaltı <laughs> yapabildik. O yüzden şimdi Optimum'dan çıktığımız gibi direkt sushi yemeye gidiyoruz. Çünkü sushisiz yaşayamıyoruz. İzmir'e geldiğimizde sushi yememiz lazım. Evet, şimdi Sushico'ya geldik. Benim zaten sushico geçmişim bayağı bayağı sorunlu olduğu için bakacağız şimdi. Bu sefer pişmiş söyledim. Sevebileceğime inanıyorum ya. Seveceğim bence bu sefer. Şimdi ortaya çin mantısı söyledik. Umut da tabii ki dana etli noodle söyledi. Ben de sushi söyledim. Hadi bakalım diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Beklemedim beni. Nasıl?
Güzel.
Güzel.
Ama değişik olmuş.
Çin mantısı. Aa, acı ya bu çok. Bandırdın mı şuna?
Hı hı.
Çok güzel bandır. Çok güzel bir acısı var. Ben sevdim. Beğendin mi?
Hı hı.
Evet, Umut Bey'in noodle'ı. <laughs> Ve benim de yiyeceğim sushi'lerim geldi. Ben zaten karnımı çok doyurmayı düşünmüyorum. İsveç köfteye yer bırakacağım. Ben o yüzden yiyemezsem de yiyemem diye düşündüm. Deneyeceğiz.
Ben de alamıyorum.
Vallahi yalan.
Beğenmedin mi?
Yani açlıkta gider de arama.
Ben arıyorum. Bulgar'dan yediğimden beri arıyorum.
Hazır mısın?
Hiçbir şekilde denemeyeceğim, haberin olsun.
Ne oldu?
Çok güzel.
Yosun. <laughs>
Ama yosunlar kadar kötü değil. Şuna güveniyorum.
Pişmiş mi bunlar şimdi ha?
Hı hı. Bunda kalamar var, bunda karides. Çok güzel aşkım. Kesinlikle denemelisin.
Keşke bunu söylemeseydin de ben de onu söyleseydim. Dermiş. Çıkardın mı?
Balığı kaldı ağzımda. Bak bunda çok ilginç. Bu eminim ki çok lezzetli. Bak bu çıtırlı çıtırlı bir şey. Buna çok güveniyorum. Buna güveniyorum.
He.
Hepsi de aynı kokuyor, Allah çarpsın.
Balık mı?
Tamam. <clears throat> Hı?
Çıkaracak mısın?
Hı? Ne oldu? Çok leziz. Sanırım kabullenmem lazım. Kabullenip hayatıma devam etmem lazım aşkım. Hiç benlik değil. Mutsuzum. Yine aç kaldım.
Ben zaten,
Hı? Zaten karnımı doyurmak için yemedim. Çünkü Ikea'da İsveç köfte yiyeceğim.
zaten öyle çok çok balık arayan biri değilsin.
Sence bu balık gibi mi? Balık olsa yiyecek. Çok kötü. Üzgünüm. Uzak Doğu şu an çok mutsuz, ben beğenmedim diye. Uzak Doğu ağlıyor. Evet, şimdi saydık. Ben burada toplam on çeşit farklı şey denedim. Sadece iki tanesini okeyim. O da zaten biri çıtır mantı ve diğeri de Çin böreği. Onun dışındaki hiçbir şeyi yemem. Yani noodle ve pirinci aç kalsam, çok aç kalsam ve zor durumda kalsam yerim ama onun dışındakileri asla. Vejeteryan denemiştik. Onu hiç yemedim. Şimdi pişmiş kalamar ve karides yedim ama hiç onu da, onu da yutamadım yani. Çok özür dilerim. Benlik değil. Şimdi ne varsa batıda var deyip gidip İsveç köfte yiyip karnımı doyuracağım.
Noodle çok güzeldi. Çok güzeldi. Ama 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 en güzeli Sofya'daki Çin restoranı.
Nine.
Olay Japon turbu değildi biliyorsun değil mi?
Ama o da güzel ya.
Olay sadece yosundu.
Ama ben nereden bileyim yosunda olacağım içinde?
Yani o gün de dedik hı, bitmiştir dedin.
Ay sonrasında dedik ya tekrardan deneyeceğiz şeyler de diye.
Kesinlikle. Her geldiğimizde bundan yiyeceğim.
Hayır gitmeyeceğiz çünkü ben aç kalıyorum orada.
E sen de noodle ye.
Ya sevmedim çocuk, sevmedim. Çok rüzgar var, sesim umarım geliyordur.
Tamam sadece.
Şimdi Alsancak'ta Kıbrıs şehitlerinde bir uçtan bir uca yürüdük zaten. Arabayı da diğer uca park etmiştik. Şimdi de Martı ile <laughs> geri dönüyoruz. En büyük eğlencemiz Martı'ya binmek. Geliyorum. Evet, karşıya çık gel. Ama bu Arnavut kaldırımlarında eğer böbrek taşınız falan varsa kesinlikle Martı'nın üstünde böbrek taşınızı düşürebilirsiniz. O kadar çok sarsılıyorsunuz. <laughs> Ama gerçekten eğlenceli ve güzel bir aktivite. Ben size bu sefer yaptığım nail art'ı göstermedim. Bari yolda onu göstereyim. Buna gülen suratlar yaptım. Buna noktalar. Zebra desenleri, bunda da çiçekler var. Buna da pembe french yaptım. Bu sefer bayıldım ya. Geliştiriyorum kendimi bu konuda. Yes. İşte şimdi Sude'nin karnı doyacak. Yes.
<laughs> Yani
Dana etli noodle'ları yerken bana mı sordun? Aç kaldı bu kız, aç.
yani yani
Aç kaldım. Aç kaldım. İstanbul roll. <laughs> Ay, gördüm İstanbul roll'ü, salak. İşte kendine barışık olmak böyle bir şey. Hı?
haydi bakalım.
Gele gele gele.
Karnım diyorum. Zil çalıyor. Zil.
Yiyecekler
Ne? Giyme o zaman. Bir tişörte iki yüz, iki yüz lira para vereceğine.
Yok ki başka tişörtü.
Çok acıktım.
Evet, çünkü sushi'leri yemediği için.
Yedim ya.
Ha, bir, bir tane yedi işte.
Kanıtım da var. Yedim bir tane. O kadar çok sıra var ki.
Yanımda gidiyor. Böyle insanlar ne konuştuğumuzu anlamıyor. Şu an kadın hakkında konuşuyorum ama anlamıyor.
Ya videomuzu izlersen?
İzlesin yani. Dislike at lan teyze. Senin atacağın dislike'tan ne olur? Köylü kadın.
Sude şu an çok mutlu. Ne?
Sonunda karnı doyacak. Öyle.
Evet, aç kaldım ya, aç kaldım. Şimdi biz bunları güzelce bir yiyelim. Sonra güzel bir Ikea turu yapalım.
Sonra bir sigara.
Sonra da artık evimize gidiyoruz değil mi?
Ve sosum kayboldu.
Ne sos?
Buradaymış.
Oha, neredesin? Çocuk sen benim aklımı aldın. Aklımı kaybettim sandım seni.
Ne oldu?
E, ağla bir de.
bin yıl garantiymiş bak. Tüm Ikea ürünleri.
Let's go.
Benim bir Vans'ım var ya. Nereden aldım? Van'dan. İki tane oldu, iki tane olduğu için de Vans.
Hadi gel biçe biçe. Ve niye umursamıyorsun? Aa, şarkı bitti.